Yeter. Şimdi tabii ki sadece bu bölgeye değil, tüm Hatay'da kırsaldaki insanlarımız tükenmiş durumda. Bunları ayağa kaldırmak lazım. Yerel imkanlarımızla mikro bölgeleme sistemiyle Hatay'ı biz 14 ayda aradık. Hangi bölgede hangi ürün daha fazla, daha verimli yetişir ona baktık. Bir de yıllardır girdilerle buruşan gübredir, ilaçtır, tohumdur, fidedir, sulamadır, enerjidir. Bütün sıkıntılarla uğraşan köylümüze, özellikle dar gelirli kırsaldaki insanımıza destek olmak için bir fizibilite çalışması yaptık 14 ay. 14 ay sonra kooperatifler ve bir şirket kurduk üstüne. Şu anda 2000 aileyle başladık. Önümüzdeki süreç içerisinde 20 bin aileye çıkacağız. Anlaşmalı tarım yapacağız. Bu tarım yaparken hangi ürünü ekeceği, maliyetini ve biçtikten sonra ürünleri hasattan sonra ne kadar alacağımızı hepsini çiftçimiz bilecek. Özellikle küçük çiftçimize bu konuda büyük destek yapmayı istiyoruz. 2000 aileyle başlayıp 20 bine çıkınca birçok dar gelirli çiftçimiz köyden şehre göçmekten kurtulacak ve anne babalar çocuklarına en azından geçmişe göre çok daha huzurlu bir şekilde bakmakla onur duyacaklar. Ekonomik seviyeleri biraz yükselecek. Amacımız şu, Türkiye maalesef teknolojide çok gelişmiş değil ama doğanın bize bahşettiği bir tarım imkanımız var. Topraklarımız verimli. Hala yağış alabiliyoruz. Bunu değerlendirip en azından güvenilir tarım konusunda ileri seviyeye çıkmak ve tarımda olabildiğince insanımızın ekonomisine katkı sağlamak, olabildiğince insanımızı kucaklamak istiyoruz. Bugün de burada kara kılçık buğday ektik. Hatay'da biliyorsunuz, Hatay'da hem kara kılçık buğday hem Alibayır buğdayı bizim ata tohumlarımız. Bu ata tohumlarımızı tekrardan yeşertmek ve bunlardan faydalanmak istiyoruz. Bunun da sebebi şudur: organikler, protein değerleri yüksek, lif oranı yüksek, A, D, E, K vitamin oranları yüksek.
Ata tohumlarına destek vermeye devam ederken de mikro seviyede her bölgede ne ürün yetişiyorsa o ürünü teşvik edecek, onlara imkanlar sunacak faaliyetler içerisindeyiz. İnşallah hızlı bir şekilde biz bu işleri başarırsak, başardıktan sonra da tüm Türkiye'de belediyeler kendi bölgelerinde kendi çiftçisine destek vereceklerdir. Biz belediyeler başta olmak üzere sivil toplum örgütleri, şehirlerdeki tarımla uğraşan kurum ve kuruluşlar biraz bu işe daha fazla el atmamız gerekir diye düşünüyoruz. Çiftçimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Soğan, maydanoz, dereotu, patates, hangi ürünü ekiyorsanız ekin, biz bunu en azından yarı mamul teknolojiyle birleştireceğiz. Yani endüstriyle birleştireceğiz, paketleyeceğiz, katma değerini yükselterek satacağız. Köylümüze de gübre desteği vereceğiz. Taban gübresi, ondan sonraki gübrelerde verdiğimiz zaman gübre parası almayacağız ama hasattan sonra anlaşmalı tarım gereği biz daha uygun fiyata daha kaliteli gübre vermiş olacağız onlara. Parayı hesaplaşırken de gübrenin değerini düşeceğiz. Geri kalan kısmını onlara geri vereceğiz. Yani hemen hemen köylümüzün cebinden çok para çıkmadan ekmiş olacak. Biz de onu alıp teknolojiyle buluşturup ondan sonra piyasaya süreceğiz. Anlaşmalı tarım yaptığımız bütün çiftçilerimize gerçekten de gerekli desteği vermeye devam edeceğiz. 2000'le başlayıp 20 binle devam edeceğiz.
Çok teşekkür
Herkesin ürünü bereketli olsun diyoruz.
Sağ olun.